Herkese merhaba buralar, benim adım Alperen arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Brawl bugün Brawl Stars animasyonlara bakıyoruz. Hadi o zaman izleyelim. <laughs> Böyle bir kafa mı olur? <laughs>
This is most unfortunate. The hive never forgets.
No! God, please, no! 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 No!
The rocks speak to me. Yeah. Yowza! This cannot be.
Wicked good. Um, seriously?
Smoldering boulders!
Gorilla time!
Böyle bir şey mi olur?
You look cool. Seriously?
İğrenç. <laughs>
This cannot be. Hey!
Too pretty for pain. <laughs> Easy. I'm too good.
Number one.
Hey! Leave me alone, you dirty!
Oh my God!
That's what you get!
I want my mommy!
Şimdi Colt öldü. <laughs> Hadi robotsun.
No, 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 no!
I'm wicked good!
I don't love this!
It's Gorilla time!
Yıkıldı, öldü.
Geology rocks!
Hep böyle yani. Hep böyle oluyor niyeyse.
Ah, got you!
<laughs>
Holy!
Atom bombası.
What the f was that? Hey! Why I order? You look bored. Ah! Let's go kick some. It's gorilla time! I'll fix this situation.
<laughs>
Carl is my name.
There. What the f was that? And, and, and also... Holy... Seriously?
Calculating awesomeness level. No, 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 no!
No!
Öldü.
Why is everyone so slow?
Don't mess with me.
Mortis the Magnificent!
Bir sürü ya. Bir, iki, üç, altı tane. Birbirinizi öldürün. Misal. Çok iyi. Kimse ölmedi. Çünkü takımlar.
Make sure.
Oh no! Shirley? Wow, Jennifer Lopez!
Aa, reklam çıktı. Üzgünüm.
Mon village sur Coinmaster?
Pac-Man. <laughs>
No time, gotta move!
Kazanan. İlla alay geçmek. Sanki Flash ya. Çok malca.
Why are we still here?
Onun en güçlü karakter, en sinir bozucu ve en güçlü karakterlerden biri ya. Taş gerekiyor onun için.
Angry Bull!
Hey, what happened? Why is everyone so slow?
<laughs> Mal bu.
Sorry, didn't see you there.
<laughs>
Feel my wrath.
Crashing!
Two hours later.
Canice öldürmek. Tam bir şeylik ya.
Your soul is mine!
İşkence. İşkencenin şanı. Kötü laf diyor. Bu kim ya? Annesi. Akşamın onu.
Energy levels critical.
Ama bu çıkamayacak.
Gloom and doom!
Onun ana saat onun akşamı ya. Ha, Spike. Savaş. Ha bak şu anda güzel şeyler ga- ol- ga- çıkıyor galiba. Ne Yoza var ya. Silahlar var. Mal.
Bu e, Crow'a benziyor ya. Crow kafası. Sese bak ya. <laughs> Mumya gibi. Yok. Mezardan şey çıkıyor. Ee, bu Mısır şeyli Mısır mezarı. Hı. Hı. Oğlum sanki Fortnite. Fortnite oynamıyoruz. Vallahi bak. İstediği şey deminden bir taş çalmak. Eh. Sence
Uh, ninety-nine.
çok saçma. Bu bavul çok saçma. Sanki bunlar satacak. Var ya bu mister P çok değişik ya. Neyse.
Hey, Crow.
Bu, bu arada bunu Japon bunu Japonlar yaptı. Gerçekten güzel yapmışlar. Görünmez olma taktiği. Normalde kamuflaj oluyor da ee, çok saçma yani. Supercell burayı birazcık saçma yapmış. Görünmez değil normalde ya. Sadece kamuflaj. Bo.
Now you see me.
Şun. Kuşun.
Piece of work.
<laughs> Güzel. Ne bileyim. Ha bunda sence birazcık sence gerçekten birazcık e, değişik. Bak bu da mal, bu da değişikti. Gel, bu normalde gerçek değil. Dönüşme gerçek olabilir.
I always get my mark.
Sana bir şey yapmıyor. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Crow bana göre e, en güçlü efsanevilerden bir tanesi. Sonrası Spike. Yani ikisi de aynı. Yani en güçlü efsaneviler.
Why?
Böyle bileşik gelemiyor ya. Kışın. Ölüm. Şaşıyor bunlar da. Takım olsaydınız bunu olmazdı. Ölün. <laughs> Hemen takım. Burası çok saçma.
You clipped me.
Normalde gör, normalde bir şey atıyor, görmez o, görme, e, onu göremiyor sonra. Bu burası değil. Tsunami.
My
Şimdi Leon ve Crow takım oldu ve Sandy'yi yenmeye taşıyor. Kışın. Bu ne alaka?
You're kidding me.
Dream. Dream. Saldırı. El gücü. El gücü. El gücü ne alaka valla. Sanki elde böyle gibi patlama yapacak. Spike de öyle bakıyor.
Thanks.
Teşekkürler. Takımız takımız. Uyuyor birisi. Kim yapar ya bunu? <laughs> Legend efsanevi şey bitti.
Yeah.
Sonrası El Primo versus. Poco bir versus dokuz e, kart gerçekten çok. Çun Trump. Süper güç. Ne diyorsunuz? Duyayım. El Primo tabi. Geliyorum müzik şanı. Bu taraf birazcık korkunç gibi. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitirelim. Hoşça kalın, bay bay.